Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu video Kasım ayının ikinci yarısında gelmesi beklenen 2 adet soğuk dalgasıyla ilgili olacak. Başlamadan önce sizden bazı isteklerim var. Videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu sonuna kadar izledikten sonra eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve sorunuz varsa yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Ek olarak günlük ve güncel bilgilerden haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edin ve kanalımızda katıl kısmı aktif, oradan da bize destek olabilirsiniz. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere birçok şehre İstanbul'da dahil kar gelebilir, kar ihtimalleri var. Bunları konuşacağız. Hadi videoya geçelim. Yapılan son tahminlere göre ülkemize Kasım ayının ikinci yarısında 2 adet soğuk hava atağı gelmesi bekleniyor. Bunlardan ilkinin 15-16 Kasım tarihinde etkili olması, ikinci soğuk dalgasının ise 22-25 Kasım tarihleri arasında etkili olması öngörülüyor. 20-25 Kasım tarihleri arasında etkili olması beklenen soğuk atağı gerek sıcaklık değerleri gerekse yağış bakımından ilk gelmesi beklenen ataktan daha kuvvetli. 14-15 Kasım tarihleri itibariyle gelmesi beklenen ilk atakla birlikte yağışın daha çok batı bölgelerde, özellikle de Marmara ve Trakya'da etkili olması bekleniyor. Yurdun geri kalanında önemli bir değişim yok. Bu yağış haritası da gelmesi beklenen ikinci soğuk atağına ait ortak nokta. İki sistem de Balkanlar üzerinden yurdumuza giriş yapabilir. Ayrıyetten bu sistemin yağış gücü öncekinden kat kat daha fazla. Her ne kadar düşük bir ihtimal olsa da sayısal veriler bu sistemle birlikte gerekli koşulların sağlanması halinde İstanbul ve çevresine bile kar tahmini vermiş durumda. Tabi vadenin uzun olmasından kaynaklı temkinli yaklaşmakta fayda var. Her ne kadar netleşmemiş olsa da ikinci soğuk atağından hemen öncesinde çok kuvvetli bir lodos fırtınası verilerde görülüyor. Lodos öylesine kuvvetli ki özellikle Ege kıyılarında ve Marmara Denizi açıklarında 90 ila 110 kilometre arasında değişebilecek bir güce sahip. Bu konuyu da yine takip etmekte fayda var. Şu anlık bu sistemle ilgili olarak söylemek istediklerim bu şekildeydi. Tabii ki her gün bu veriler güncelleniyor. Bu sebeple takip etmeyi ve özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.